Hepinize arkadaşlar, ben Dragon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, kardeşimle beraber gördüğünüz gibi e, Karakin incelemesi yapacağız. Ege kafana göre takıl, tamam mı? Ben haritayı bir anlatacağım. Tamam, beni vurmasın.
Bak ben
Kardeşim daha geç dün arkadaşlar.
Arkadaşlar bak ben ne yaptım.
Ege seni görmezler abi. Evet arkadaşlar, oyun dondu olarak.
Ben, benim olduğum yere gidiyor musun sen?
Oğlum niye bu oyun kasıyor? Yeni açtım oyun. Aa pardon.
Benim, benim olduğum yer.
Arkadaşlar ilk olarak e, kargo gemisine doğru gideceğim. Bu arada su e, harita tasarımı çok güzel.
Değil mi arkadaşlar?
Harita tasarımını çok beğendim. Diğer haritalara göre.
Değil mi arkadaşlar? Çok güzel arkadaşlar.
Haritada haritanın bilgisini vermek istiyorum arkadaşlar. E, haritada araç yok.
Arkadaşlar.
Doğal olarak yol da yok.
Bu arada
Bunlar hep patika. E, araç olmadığı için doğal olarak yani yol yok. Ve size şöyle söyleyeyim ben. Oyunda haritada çıkan en fazla dürbün üç x arkadaşlar. Başka üç x'in üstünde bir dürbün çıkmıyor.
ben üç işte üç işte dört çift buldum.
Ee, bu kadar. Bir dakika. Oy geldim arkadaşlar. Bir şey yaptım. Oy. Bu arada ben de daha çok oynamadım. Bir el atmıştım sadece. Bu arada Karakin daha tam olarak gelmedi arkadaşlar oyuna. Sadece e, odalarda, özel oyunlarda bir bug olduğu için gire, girip oynayabiliyoruz arkadaşlar. Zaten birçoğu YouTuber da çekti. E, ben de dedim ki ben de niye çekmeyeyim?
Vay sen çok tatlı değil mi?
Girdim çekildim. E, C dörtler var burada. Bak mesela iki x oyun.
C bu.
C dörtler var arkadaşlar. Onunla bir yerlere işte böyle kırılabilir duvarlar var.
Ben de C, ben de C dört buldum.
Onları patlatabiliyorsunuz. Mermi geçen duvarlar var. Onları da onlardan mermi geçiyor doğal olarak.
Ben, ben de bu. Ben bir tane C dört buldum.
Yani kardeşim şu an az önce C dört patlattı. Sesi geliyor yanında. Oynadığımız için. Ha, mesela bak yapışkan bomba bak buldum. Tamam mı? Yapışkan bomba buldum mesela. Bu arada haritanın loot'u oldukça bol arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kaç tane M dört A K çıktı. Loot da güzel haritada. Dediğim gibi yani. Harita çok ufak bir harita bu arada gördüğünüz gibi.
Ben de de bu.
Bak Winchester bu haritada çok iş yapıyor. Duyduğum kadarıyla benim.
Ben bir tane daha buldum.
Şöyle bir sıkıyorum arkadaşlar bir iki tane. Onun üstünde G otuz altı C de çıkıyor bu haritada. Ee, M P beş K mı öyle bir tane hafif makine vardı ya hani, o da çıkıyor. Dediğim gibi. Bak mesela bu siyah bölge var ya mesela arkadaşlar. Oradaki binaları yıkıyor zaten. P U B G Steam'den bildiğimiz bir olay o. E, Red Zone o yüzden yok zaten. Bu binaları yıkıyor. Red Zone yıkmıyordu. Red Zone'un binaları yıktı versiyonu diyeyim arkadaşlar ben size hani. Gayet de güzel yani.
Efe sen nereye atladın?
Ee, Ege ben kargo ship var yani. Gerçi sen daha nereden bileceksin de orayı. Ya ben sen neredesin? Ben geleceğim sana biraz.
Bak ben buluyorum. Bak ben buluyorum.
Göster haritada olduğu yeri. Tamam Ege'ye yakınmış bana. Allah ayakta arkadaşlar Ege'de. Ege'de burada bak. Gideceğim oraya şimdi. Onu kurtarmaya. Bak M P beş K çıktı mesela.
Ben de bir tane daha yapışkan bomba.
Sabah kısıyoruz. Bak şu gördüğünüz duvarlar var ya. Orası e, C dörtlerde patlatılabiliyor. Ve sizlere şöyle diyeyim. Oyunda te-, dağlarda vesaire şeyler var.
Bir tane daha yapışkan bomba buldum.
Gizli tüneller var. Oralardan da bolca loot çıkıyor. Mesela bakın şimdi bir Nokia otuz üç sesi.
Yapışkan bombam var.
Dın dın dın.
Bu arada Efe benim yüz T L yapışkan bombam var.
Kırıldı. F B I open the door yapıp girebilirsiniz bu tarz yerlerde. Bak mesela iki tane daha yapışkan var. Bunları alıyorum çünkü göstereceğim daha. Göstereceğim çok şey var. Aa, bir tane daha almış. Onu da alıyorum, görmedim.
Neden orası?
Evet arkadaşlar şimdi sizlere haritada bak siyah bölge nerede? Basarlar mesela son. Oradaki binalar yıkılacak yani.
Bir tane daha A K M buldum ben.
Bak drop'u nereye atacağım bakalım.
Bir daha A K M buldum. Lan ne oluyor?
Arkadaşlar şimdi size o dediğim, e, tepelerde olan gizli tüneller var ya hani. Drop oraya attı orada. E, o tünellere doğru gideceğim. Onları arayacağım. Haritada gözüküyor diye biliyorum ben ama.
Sen nasıl hastası?
E, neredeler ki lan? Bulamadım. Neyse ya dağlarda bir yerde işte. Oyun bir dağ haritası dediğim gibi. Yani. Bu arada Miramar da bir dağ haritası genel olarak ama oynamama sebebi çok büyük olması hani. Bayıyor insana. Karakin o yönden çok iyi oldu ve çok oynayacağını düşünüyorum ben hani. Ve tam sürmede geldiği gibi ben yine kanala video çıkartacağım zaten bununla alakalı.
Kapısı açık.
Karakin'de bir video. Su Albasara ise neresi lan?
Bu benim.
Basara hani.
Bu da benim.
Ve Arap tarzı <laughs> şeyler yazdığı için bir, bir tık zorlanıyor olabilirim söylemekte. Alışkın olduğum bir şehir isimleri değil çünkü.
Burada senin bir tane yapışkan bomba buldum.
Sizin de değil yani biliyorum.
Efe.
Bak bak o tünellerden birini bulduk. Acaba ama içleri açılmıyor arkadaşlar bazılarının. Bak şurada da var bir tane. Şurada da var. Vesaire.
Efe.
Bunlardan bolca var. Ama hepsinin kapısı açılmıyor arkadaşlar dediğim gibi.
Bak ben.
Arkadaşlar hani dediğim gibi hepsinin kapısı açılmıyor C dört'le patlamıyor. Bu tarz tabelalar var. P U B G Steam'de bu serilerin ismi yazıyor ama bunda yazmıyor. Onu anlamadım. Geldiğinde düzelir bari o. Belki o tam sürme geldiğinde.
Efe gel bak ne oluyor?
Ben geliyorum arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar yani kardeşiniz varsa derdiniz var. Allah çarpsın. Bak yine dondu oyunu. Bu kasma sorunu da düzelsinler artık ya. Neyse bir bakalım. Bak burası açılmıyor. Ha oyunda bir tane de roket var. Adını hatırlamıyorum. Bayağı iyi bir roket. Sabah binalar yıkılmış görüyor musunuz? Bakın birazcık daha yaklaşacağım görmeniz için. Daha rahat görmeniz için oluyor. Yani binanın içindeyseniz düştüğü yerde öldünüz yani. Büyük ihtimal. Hatta öldünüz. Büyük ihtimal kesin, kesin öldüler. Yani kesin öldünüz yani. Görüyorsunuz şurayı zaten. Ee, bina yıkılmış hani gördüğünüz gibi. Şimdi içinde lootlar çıkıyor mu peki aralarında? Ona bakalım bir de. Büyük ihtimalle loot da çıkmıyor artık bunun içinde ama. Evet loot çıkıyor. Aynen loot, lootlar çıkıyor. İçinde. Baksanıza şuraya baya baya yıkılmışsın. Siyah bölge basıyor mesela. Siyah bölgelerde mesela alan dışında oraya attı mesela. Orası kırılacak. Ufak, ufak yerlere de atıyor arkadaşlar. Sayıları atmıyor. Full.
Baktım bir kere daha bilen gitti. Bunu ne?
Bu tarz yerler de atmıyor. Kuleler.
Bizim yanıma gelsene bana.
Ege gelemem abicim. Sen bir haritayı araştır ilk önce.
Sen benim yerime gel.
O B S ayarladım da arkadaşlar iki dakika orada. Şöyle yukarılara doğru çıkıyorum. Tamam burada da var. Burası kırılıyor mu bilmiyorum. İnşallah kırılır ya. Ya şurada da var. Ona da bakacağım. Ya kırılır bulması da biraz zor oluyor. Hani bak bu arada bunların içinde pusan oyuncular da var. Bak burası kırılıyor, tamam. Atıyorum C dördümü. At tamam, kaçtım şimdi. Kırılma, patlamasını bekleyeceğim. Dı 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 dı. Tamam. Şimdi hayvani lootumuzu alacağız arkadaşlar buradan. Girdim sonra yok. Siyah bölge nerede? Ee, siyah bölge nerede? Bak yine oraya yapmış mesela. Görüyorsunuz. Şu anda loot çıkmadı bu arada. Bak bu, bu arada bunlar çok daha uzağa doğru gidiyor arkadaşlar. Yani bize şu an o çok uzun tünellerden olan birine denk gelmedi. Bunlar çok çok daha uzuyor genelde. Ama hepsi uzamıyor. Uzamıyor. Bunlar sığınak oluyor zaten. Şimdi nereye gidelim? Bir de şuraya bakalım. Orada da çıkabilir bize bir şey.
Dudun, dudun. Ege sen neredesin abi? Göster bakayım.
Buradayım ben.
Ege sen... Biz neredeyiz oğlum? Ege oradaysa. Ege neredesin sen? Al Hayit tarafı. Ha Ege sen bir dakika bak.
He.
Ben neredeyim? Tam oradaki e... ya neyse Ege işte ya. Bulurum ben seni. Sen al. Ege saçma sapan dolaşıyor. Nereye gidiyorduk biz? Ha şuraya. Yani loot genel olarak bul arkadaşlar haritada. Dediğim gibi.
Ben ben yapamadım. Kimse yok. Efe bak ben Efe I got supplies.
Bak burası açılmıyor mesela. Burada burası açılıyor diyen arkadaşlar için ben sonra bir göstereceğim. Bakın açılmıyor. Açılmıyor ya bak. Bakın. Açılmıyor dediğim gibi.
Ben neden öyle oldu?
Bu arada Karakin köy haritasını özelde üstüme şöyle bir gömlek giydim. Nasıl? <laughs> Şöyle çıkıyorum yine yukarılara doğru.
Efe ben çıkayım bu arada ben daha.
Peki sen bul beni abicim.
Bak ben.
Bu arada H D'de nasıl olduğunu merak edenler için bir onu da göstereyim hemen.
Bak. Efe bak ben neredeyim?
Neredesin abicim? Neredesin?
Bak.
Ya tamam sen dolaş şu an. Seninle bir işimiz yok. H D
Ben sen beni ara.
Ka- klasik. Benim renk ayarlarım değişik olduğu için normale göre o yüzden çok daha kötü olurdu. Normal ayarını yaptım. Evet. Normalde de böyle gözüküyor arkadaşlar gördüğünüz gibi harita. Gayet gayet de güzel oluyor yani. Bu tarz H D'de oynarsanız. Gayet güzel yani. Ama ben dediğim gibi böyle oynamıyorum. Akıcı doksan F P S, e, renkli ve yüz elliye oynuyorum arkadaşlar. Neden derseniz e, adamları daha net görüyorum ben nedense böyle. O yüzden böyle oynuyorum. Renk ayarlarımı da gördüğünüz yani. Şu drop'a bir bakalım. İnşallah o panzer dediğim, ha panzer atma ya. Panzer çıkar inşallah. Evet arkadaşlar gör, gördüğünüz panzer de bu dediğim. E, şimdi Ege sen benim yanıma gelsene.
Bak ben bozuyorum.
Tamam dur.
Al tableti.
Dur dur. Şunları bir alıyoruz. A V M'yi alalım. M dört Dünya panzeri de alalım. Tamam. Burada bunu kullanmak birazcık zor yani. Baksanıza arkadaşlar şuna. Oha.
Hadi çek benim tableti.
Şimdi arkadaşlar Ege'yi yanıma getireceğim ve e, böylelikle şey yapacağım hani. Şurada buluşalım Ege'yle ya.
Tamam Ege dur. Ege sen o, o işarete doğru git abicim. Ben de oraya gideyim. Orada ama bana sıkma ama.
Tamam sıkmayacağım.
Şöyle bir iki sıkalım A V M ile ya.
Siz, sizin geldi senin. Böyle.
Oğlum yakınız çünkü Ege harita küçük ya. Ben birazdan Ege şuradan gelirken görebilirim yani mesela. Hani. Oğlum nereye işaret etmişsin ben? Ha burası.
Tamam.
Mesela ben geldim bile. Şimdi Ege'yi bekleyeceğim. Hazır Ege'de gelirken arkadaşlar biz de su C dörtleri harcayalım hemen.
Ba babanı ne yaptın Efe?
Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi patlayacak şimdi. Bak. Patladı orası. Bir ay up, up. Bunlardan mermi geçiyor bakın. Görüyor musunuz? Yani bunun arkasında mesela rakibiniz varsa şöyle bir çakallıkla üçüncü sırasıyla mesela diye onu bitirebiliyorsunuz.
Yaptığın yere git.
Buradaki adamın ise daha kolay ama. Yani burada hesabı de şaka yaptım lan. Böyle bir şey yok.
Efe geldim bak senin yanına.
Neredesin?
Bak bu diyor.
Neredesin lan? Gelmiş ama. Sesini duyuyorum. Tamam dur, sıkma sıkma. Önündeyim bak, sıkma. Tamam dur. Arkadaşlar şimdi e, Ege dur. Bak Ege yaklaşma oraya.
Yaklaş.
Patlayacak şimdi orası. Yaklaşma.
Ha.
Arkadaşlar şimdi su füzeyi Ege'nin üstüne atıp videoyu kapatacağız. Egecik gel. Su senin üstüne atalım da videoyu bitirelim. Ege oyunun dondu dur. Gel Ege. Gel şuraya.
Ben ne dedim?
Dur sabit dur, sabit dur. Sabit dur, bana gelme. Arkadaşlar e ya dur dur.
Onu.
Oğlum benim niye tik zaten çalışmıyor? Bug'a mı girdi acaba? Neyse. Şimdi Ege'nin sınırını alacağım. Birazcık uzaklaşmam lazım ki ben ölmeyeyim. Tamam, hazır mısınız? Ya hak. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın.
Ya bana versin.
Bay bay.